Bir önceki videomuzda söylemiştim sizlere, Amazon.com'dan Amazon'un sattığı ürünleri satın alarak kategori açtırabilirsiniz. Tabii ki 10 adet almanız gerekiyor. Ara depoda da fotoğrafını vesaire çektirmeniz gerekip o şekilde göndermeniz gerektiğini sizlere söylemiştim. Ancak bu işlemi nasıl yapacağız? Hadi gelin birlikte deneyimleyelim. Arkadaşlar ASIN numarasını buraya yapıştırıyorum ve aratıyorum. Ürünümüz Neutrogena'ydı. Tıkladım arkadaşlar üstüne. Normal sanki bir müşteriymiş gibi ürün satın alarak devam etmeniz gerekiyor. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir konu var arkadaşlar. Bakın burada indirimli olarak alım seçeneği tık işaretli olarak gelecektir sizlere. Otomatik gelir bu. Bir kereye mahsus alacağım manasında seçmenizi istiyorum arkadaşlar. Yoksa her ay otomatik olarak bu ürünü alır. Daha sonrasında arkadaşlar buradan satıcı seçeneklerine girip yukarıdan filter kısmına basıp Prime'a tıklıyoruz. Prime'a tıkladıktan sonra buradan Amazon'u buluyoruz arkadaşlar. Zaten Amazon'un sattığı bir üründü. Sepete ekle diyoruz. Add to cart'a tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ana sayfada bu Business Prime bir alıcı hesabı, ancak arkadaşlar normal alıcı hesabında da hiçbir şey değişmediğini sizlere söylemek istiyorum. Sepet işaretinin içerisinde bir sekmesini görüyorsunuz ve üstüne bir kere tıklıyoruz. Arkadaşlar burada QT'ye yani quantity diye geçer adet var arkadaşlar. Buraya minimum 10 adet olduğu için 10 yazıyoruz ve daha sonrasında boş bir yere basarak sepetin güncellenmesini sağlıyoruz. Dikkat etmemiz gereken noktalara yavaş yavaş geliyoruz. Burada Proceed to Checkout diyor. Bu sarı butona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kategori açtırmak için alıyorsunuz. Arkadaşlar burada Choose a Shipping Address diyor. Bu shipping address kısmı ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki sizin ara deponuzun adresi olacak. Onu yazmayı unutmayın lütfen. Biz aktif olarak Seller Fulfillment'la çalışıyoruz. Şu an onun ara deposunu yazdım arkadaşlar. Use this address dedikten sonra arkadaşlar burada aşağıda bakın payment metodu seçiyorsunuz. Zaten ödeme yapısı, altyapısı daha önce ürün aldığınız için vardır. Bakın billing adres kısmı var arkadaşlar. Buraya tıklayıp yeni bir adres de ekleyebilirsiniz. Onu sizlere söyleyeyim. Add a new address diyerek ekleyebilirsiniz. Buraya arkadaşlar Amazon satıcı hesabınızdaki adresi eklemeniz gerekiyor. Bakın unutmayın lütfen. Amazon satıcı hesabınızdaki adresi ekleyeceksiniz. Neden? Çünkü kategori açtırmak için adreslerin birebir tutuyor olması lazım.
Daha sonrasında arkadaşlar, Place Your Order'a tıklasam buradaki sarı butona ürünü satın almış oluyorum. Buraya da tıklarsanız aynı işlemi yapmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken noktalar bunlar. Daha sonrasında ara depoya geçtiğiniz zaman ara depodan fotoğraf çekmesini isteyeceksiniz ve faturayı Amazon tarafına, zaten bir önceki videomuzda bunu gösterdik. Burada da 10 adet ürünü genelde arkadaşlar Amazon'un sattığı listelerde rahatlıkla alabiliyorsunuz ama herhangi bir kişiden ürün alışı yaparken ne oluyor? Bazen 10 adet ürün vermeyebiliyor. Bu videomuz bu kadardı. Dikkat etmemiz gereken noktalar basit. Amazon.com'dan ürün alarak rahatlıkla kategori açtırabildiğinizi görüyor olacaksınız.